Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de sayılı isimlerden Osmaniyeli İbrahim Işık Usta ve İsmail Usta'yı ziyarete geldik. Sağ olsunlar, bizi misafir ettiler. Allah razı olsun. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kabul ettiğiniz için. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Biraz bekledik.
Evet.
Sıcak mi geçsin, öyle devam edelim. Öyle başlayalım dedik. Abi şimdi Türkiye'de profesyonel anlamda bu işi yapanlar zaten seni hepsi tanıyor.
Evet.
Ancak şöyle yeni başlayanlar, hobiciler, bu işe meraklı olanlar için şöyle kısaca seni tanıyabilir miyiz abi?
Ben Osmaniyeliyim. Adım İbrahim, soyadım Işık. Biz babadan horozcuyuz. Babamız horozcuydu. Merak da ondan geliyor. İşte çocukluk yıllarımızdan beri var. Evimizden hiç eksik olmadı. Hayvanları da seviyoruz. İşte elimizden geldiği kadarıyla iyisiyle uğraşmaya çalışıyoruz. Yani iyinin peşindeyiz her zaman. Bak bu kucağımdaki horoz bu sene kilosunun en güzellerinden birisi.
Maşallah.
Mardinli arkadaşım, ortağımın horozu Bekir'in. İyi hayvan. İyi puanlara yarış kazandı.
Maşallah abi.
Yani Türkiye'de hemen hemen herkesin tanıdığı bir hayvan. Güzel yani.
O adı ne olarak geçiyor abi bunun?
Buna sinek diyoruz biz. Çok yapışkan olduğu için sinek diyoruz.
Maşallah.
Güzel.
Meşhur sinek bu yani.
Evet, evet kardeşim.
Çok güzel abi. Kıpkırmızı ya. Allah nazardan esirgesin.
Evet, bakıyoruz, meraklıyız.
Bu işi abi siz ekip olarak mı yapıyorsunuz? Bu tek kişi.
Ekip tabii ki tek kişi biraz zor olur yani. Ekip arkadaşlarımız var. İşte İstanbul'dan arkadaşım var. Hani yakın arkadaşlarımdan bahsediyorum. İşte bu Mardinli Bekir var arkadaşımız. Tabii ki birbirimizi destekleyerek bu tek başına biraz zor. Zor yani. Horozculuk zor. Şu anda hayvanlar çok değerli. İyisi çok değerli. Tek kişinin bazen gücü yetmiyor, alamıyor. Biz kendimiz çıkartmaya çalışıyoruz genelde. Yani çocukluğumuzdan beri meramız. Uğraşıyoruz.
Abi çocukken de festivallere katılır mıydın sen?
Katılırdım ben lise zamanımda. Genelde cuma günü yok yazılırdım. Dövüşlere kaçardım. İnan yani burada olsun dışarıda olsun festivallere giderdim. Yani çocukluğumuzdan beri meraklıyız. Bir de dövüştürmeyi seviyorum. Yani yarıştırmayı seviyorum horozları. Yarıştırmayı seviyoruz. Bir de hep en ön planda olmayı da seviyoruz. Yani birincilikte olmak farklı.
Evet evet.
Yani
Ya bu bölgede abi yani Şampiyonlar Ligi gibi Çukurova bölgesi.
tabii Çukurova'da çok yoğun bir şekilde bütün Çukurova olarak Her yerde dövüş var, her yerde yarış var. Yani kalabalığız.
Siz anladığım kadarıyla hani belli yerlerde, büyük festivallerde yarışıyorsunuz.
Tabii ki iyi yerde görünmek farklı. Şimdi adam evinde de dövüş yapıyor, yarış yapıyor. Onu kimse görmüyor. Ama şimdi büyük organizasyonlarda yapmak daha farklı tabii ki.
Şimdi abi ben buraya gelmeden önce tabii ki irtibat kuruyoruz farklı arkadaşlarla.
Evet.
Şöyle bir şey söyledi birkaç kişi. Orada dediler İbrahim ve Erdal dediler. Bunlar dediler başı çeker.
Evet. Evet, oraya da götüreyim seni.
Onu diyen doğru söylemiş.
O da iyi bir arkadaşımız. O da dedikleri gibi Osmaniye'de yani en başa dövüştürenlerden, yarıştıranlardan. İyi horozcu, usta adam. O da öyle.
Peki abi bu yıl yaklaşık 40 yarışma olmuş öğrendiğim kadarıyla. Bunun içinde sadece 2 kayıp varmış.
Evet. Evet, iki kaybettik.
Çok güzel bir oran bu. Yani
4-5 beraber yaptık. İşte dövdüklerimiz var.
beraberlik tabii ki olur da bu başarının sırrı ne abi?
He.
Yani
Abi iyi bakacaksın. Horozun kalitesi ayrı, bir de bakımı farklı. Bakımı güzel olursa iyi horoz yapacağı elinden geleni de o yapar sana.
peki bu işte kimileri var. Bütçesi sağlam, hani bastırıp parayı en iyisini alır gibi. Bu yeterli mi? Sadece sağlam bütçe yeter mi bu işe?
Yok, yok. İkisi bir olacak. Hem bakımı bilecek hem de iyisi olacak. Sadece bakım da yetmez. Kalite yoksa istediğin kadar bak, o da bir şey yapmaz. İkisi birlikte olacak.
İkisi birbirini tamamlayacak diyorsun abi.
Evet.
Abi bu önceki yıllarda, önce bu yıldan başlayayım da. Bu yıl hani baş horozlar, siz çok iyi biliyorsunuz camiayı.
Evet.
Genelde nerelerden çıktı?
O nerelerden çıktı bu seneye has konuşmak doğru olmaz. Bunun introsunun da yeri olmaz.
Yeri olmaz ha.
Meraklısı olur. Ege'de de meraklıları var, başa dövüştürenleri var. İşte Doğu'da da var, buralarda da var. Yani bu merak işi.
Hani bu yıl nereden çıktı desem ne dersiniz bildiğiniz?
Ne dersiniz? Çukurova iyiydi bu sene. Zaten işte büyük yarışmalar burada oldu. Ya iyi yarışmalar var yani, bu işe özen gösteren, üstüne düşen her arkadaşım çıkarabilir. Çok zor değil. Yani meraklısı yani iyi para veriyor, iyi hayvan alıyor.
Gene
İyi de bakıyorsa başarır zaten.
nereden çıkacağı belli olmaz. Yani bu işin
Belli olmaz hiç hiç.
Horozun vatanı yok.
Ya bende çıktı bu sene, ben tavuğumu sana verdim, sende çıkar abi, bu bu kadar basit.
bir tekeli yok.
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 Bir tek bu sene Antalya'da olur, güzel çıkar. Seneye İzmir'de çıkar. Bu hiç belli olmaz.
O hayvana bağlı.
Abi benim şöyle yaptığım araştırmada sizin önceki yıllarda bir beyaz horoz varmış. Bu beyaz horozun oğulları efsane olmuş.
Beyaz horoz, çocuktum o zamanlar. Lise zamanlarımdı. Rahmetli Paksoy vardı. Burada Çukurova'da herkes tanır. Sarı Mustafa, Paksoy derlerdi. Ondan bir beyaz horoz aldık biz. Onu tavuklara çektik. Yani horozculuğa başlama sebeplerim diyebilirim. Yani onun oğulları hep dövdüler, torunları dövdüler. Yani güzel hayvanlardı. Oradan da zaten daha çok iştahlandık. İşi öğrenmeye başladık. Öğrenmeye başlayınca zevk almaya da başlıyorsun zaten.
Yani ilk böyle nam yapan grup onlar mıydı?
Onlardı benim şahsıma. Ben çünkü benim büyüklerim çıkarırdı. Babam, amcam oğulları çıkarırdı. Demircan Ali var, eskinin iyi horozcuları. Onlar çıkarırdı. İşte ben meraklıydım. Bana verirler. Dövüştürürdüm. Yani onlardan sonra zaten bırakamadık gitti.
Abi babanız da yine bu çevrede o zaman büyük horozcu.
Tabii ki tanınan bir adamdı. Fahri Işık dedin mi?
Fahri Işık dedik mi herkes
He, bu Çukurova'da hemen hemen herkes tanırdı. İyiye meraklıydı. O bizim kadar çok dövüş yapmıyordu ama yine iyisini beslemek istiyordu. Yani sürekli iyi hayvanla uğraşırdı. Biz de ondan gördük zaten. Benim bu merakım hiç yoktu liseye kadar. Güvercin besliyordum. Sonra işte artık gide gele buna da merak sardık.
Oradan başladı.
Sonra
Peki Çukurova'daki bu başarının ve bu kadar hani yaygın olmasının sebebi ne? Niye bağlıyorsunuz bunu? Coğrafya mı? İklim mi?
Şimdi meraklı çok. Çukurova'da dört yoldan tut Maraş'ı, Antep'i, Kadirlisi, Kozan'ı hepsi de merak var. Bu horoz merakı var. Bizim burada Çukurova'da daha yaygın.
İklim de güzel.
İklim de güzel. Bu horozlara uygun.
Uygun.
Yani meraklı da çok. Gün güne de yetişiyor. Değişik insanlar görüyoruz. Yeni biz 30 senedir hiç çıkmıyoruz ringlerden. Hiç tanımadığımız insanlar, yeni başlayan insanlar hep var. Her zaman var.
Sürekli de artan bir şey var.
Bir de şimdi hani internete düştü, face'lere düştü. Adam merakı olmayan, hiç tanımayan bile soruyor, araştırıyor. 3 gün sonra bakıyorsun o da bir şeyler öğrenmiş, geliyor yani.
Doğru doğru abi. Sosyal medyanın etkisi var.
Bizi buluyor.
Ha, var.
Abi sizin bir de bir Endonez'in oğulları var.
Endonez'in oğulları.
Onu da bir anlatabilir misin?
O rahmetli Demirci Mecit vardı.
Oo.
Diyarbakır'da. Biz horozu ondan aldık. Ona Bornoval İsmail'den geçmişti. O horozu tavuklara çektik. Onun oğulları da çok güzel yarışlar yaptı. İyi hayvanlardı yani. Şu anda olsa inan
Bunlara horoz demezsin ya.
Bunlardan çok daha üstündü bence.
Bunlara horoz demezsin. Bak ben bir 3-450 vardı.
Çok üstün hayvanlardı.
İbrahim verdi, tavuğa çektim. Bu kadardı bak. Yarım nohut. İnan çatılı batmaza atıyordum hayvanı 11,5 aylık yaşında. Hiç daha 4 suyu çıkardan olmuyordu yani. Öyle güzel hayvanlardı yani.
Şu anda yok mu o kalitede hayvanlar?
Onun kalmadı bayağı.
Var bak, bir tane hayvanım var, sana göstereyim.
Bir tane
Evet, hem sohbet olsun hem abi her zaman bu fırsatı bulamayız. Şöyle kalite hayvanları da görelim.
Bak bu da meşhur. Şu anda yani Türkiye genelinde güzel hayvanlar. Suriyeli dediğimiz horozun oğlu bu. Suriye'den bir arkadaş geliyor. Bu Karaziyan'ın oğlu var, Ekrem abi. Onlara geliyor horoz. Bizim de İstanbul'dan Sefa diye bir arkadaşımız aldı. O da bize gönderdi. Bu hayvanı çıkardık. Geçen sene çok güzel fiyatlar, paralar gördü. Vermedik. Kaldı damızlık olarak tek kaldı elimizde. İşte bunlarla devam ediyoruz. Şu anda Türkiye'nin iyi hayvanlarından. Yani bir tek bizde yok.
Maşallah.
Başkalarında da güzel çıktı. Şevket abiler çıkartmışlar güzel. İşte burada Çağrı arkadaşımız var, Kadirli'den çıkartmışlar güzel. Yani seyrettiğim bunun ırkından olanlar hep güzeller.
bunun ırkı şeye Endonezya'da dayanıyor işte. Kızının kızından.
He.
Endonezya'da
He.
Var geçmişten, geçmişten.
bağlantısı var. Çok güzel abi.
He.
Maşallah, sübhanallah. Siz çok güzel hayvanlar yetiştirip bunları iyi bedelle sahiplendiriyorsunuz.
Ben yarıştırmayı seviyorum daha çok.
Ya bu hayvan 250'yi gördü, satılmadı.
Evet.
250'yi gördü. Burnu da yok bak damızlıkta.
Evet. 250'yi gören ama sahiplendirmeyen hayvan.
He, satılmıyor.
Evet.
Damızlıkta.
Maşallah, sübhanallah abi. Şuradan birkaç tane sen daha bakalım mı?
Bak bu hayvanı geçenlerde 70 milyara Sait abim var, İzmirli. O abim aldı, bana gönderdi. Aslında dövüşmek için geldi ama gagası yoktu hayvanın. Yarıştıramadık. Kaldı elimizde. Tüleyecek. Seneye artık.
Bundan da yavru alacak mısınız?
Onu bilmiyorum. Daha damızlığını bilmiyorum. Yavru alıp almayacağımı bilmiyorum daha.
Duruma göre diyorsun. Gidişata göre herhalde.
Evet. Evet.
Şurada var abi, onlara bakabilir miyiz?
Öbür tarafa geçelim.
Tamam. Tamam. Siz nasıl isterseniz.
Şey yapıyor mu dondurup?
Evet arkadaşlar. Dedim hani imkanımız varsa hayvan görelim bol bol.
Bak.
Evet abi. Çekiyoruz bir yandan.
<coughs> Evet, orada var.
Hangi tarafa bakalım abi?
Ha böyle kümeslere var.
Ya buradan başla. Gel.
Tamam. Abi sen bize kısa kısa tanıtırsan.
Burayı geç sen, gel buraya.
Tamam. Tamamdır abi.
Bak bu yavrumuz kendimiz çıkarttık. Çok da beğeniyoruz. Bu sene geç yavruydu. Haziran, 20 Haziran falan sezonda dövüşecek, yarışacak.
Maşallah maşallah abi.
Ya iyi diye bakıyoruz. Bir tane kardeşi var yine burada bak. Bunu da çok beğeniyorum. Daha yarış kazanmadı.
Bunun da çok güzel bir tüyü, tüy yapısı.
Evet, yarış kazanmadı ama buradaki en süzme hayvanlardan birisi yani.
Ben buradayım diyor abi.
Güzel, evet. Evet, güzel hayvan, beğeniyoruz.
Her şeyiyle.
Sezonda, diğer sezona artık.
Maşallah abi.
Bura çok sıcak.
Evet. Güzel olduğu için.
Burada yavrular, küçük yavrular işte.
Yavrular da hep fizikli yavrular. Hani mesela şu ilerideki falan maşallah hepsi.
Evet. Evet. Sezon yavruları olduğu için ocak yavruları.
Bunlar hangi? Bunlar hangi gruptan abi?
Şunlar tavuk tüylü grubu. Bunlar yine biz Urfalı kör diyoruz. Urfa'da dövüştüğü için. Urfalı kör kaldı ismi, onun oğulları.
Maşallah.
Güzel hayvanlar, geçmişten beri dövüştürdüğümüz hayvanlar. Ama iyi çıkar ama kötü, onu bilemeyiz. Daha bakılmadı.
Damızlık tavuklarınız da var herhalde burada.
Bak beyaz horozumuz var burada.
Damızlık tavuklarınız da var herhalde burada bir tane.
Artık evet, evet.
Ay maşallah maşallah. Bu ne abi?
Bu beyaz 2 sene önce dövüştürdük. İyi de para, fiyatlar gördü, verilmedi. Biz kendimiz damızlığa ayırdık. Bunu İzmirli Muşlu Ahmet var. O göndermişti kendi yavrularından. Hatta annesini de gönderdi bana.
Çok güzel fiziği var hayvanın ya.
İşte o Brezilya horozla anneden kardeşler, babaları farklı.
Yavrularından hiç böyle beyaz çıktı mı?
Beyaz çıktı. Bir çift bir arkadaşıma söz vermiştim, onu da gönderdim Malatya'ya.
Ben de bir beyaz eşledim. Birçok kişi eşledi. Bir tane saf beyaz alamadım. <laughs> Yani zor geliyor.
Yok, ben aldım, bir çift aldım. Yani yine tavuklara, orada tavuklar.
Tavuklara bir iki de tavuğa bakalım abi. Şöyle güzel tavukları da görelim. Yani sohbetin tadına doyum olmaz. Birkaç da hayvan görelim diyorum gelmişken.
İşte bu tavuğum, benim damızlık tavuğum.
Ay maşallah, subhanallah. Çok güzel. Dışarı atlayacak gibi duruyor bu.
Evet, bir tanesi de burada. Bu da o deminki çektiğin yavruların, bu ucardan ölmüş.
Ve cardını öldürmüş. Heh, başlatıyorum.
Ha, bunlar kızlar.
He, bunlar kızlar. Henüz şey almadık.
Bak şu tavuğumuzun kökü de
Bunda maşallah var abi.
ta Düzce'ye dayanıyor. Düzce'den Ahmet arkadaşım işte orada çalışıyor. Hatta o zamanın en ünlü horozcularından Ferdi ağabeyin yanında çalışıyor. Onun yanından bunun işte nenesini alıyor. Ona bir horoz, bir horoz daha. Onun kızının kızı oluyor yani. Bu tavuğu da bana gönderdi. İşte o, evet, o uydulardan gelme olduğunu söylüyor ama tabii ben o kadar bilmiyorum.
Eski tiplere de benziyor bu ya.
İşte o iki yavrunun da deminki çektiğimiz iki yavrunun güzel dediğim yavruların da anneleri oluyor.
Genelde kaç kilo?
2700, 2800, 600 o civarda yavrular veriyor. Bu kadar büyük olduğuna bakma.
Ben de ona şaşırdım maşallah.
Yok. Yaşlı. 13-14 yaşlı.
Ha, onun etkisi var.
Evet.
Ama boy, kalem, fizik falan maşallah, sübhanallah abi.
Evet.
Çok güzel. Allah nazardan esirgesin. Birkaç şey daha sorayım abi şöyle sana.
Tabii.
Şimdi çocukluğumdan beri festivallere, büyük festivallere katılıyorum diyorsun ya.
Evet.
Şimdi bu festivallerde birçok anın var.
Evet.
Şu bir yıllar önce bir Ankara Festivali'nde küpeli çocuklar varmış.
Silif. Ha.
Ondan bir bahseder misin bize abi?
İşte adamlar, yani demek istediğim iyiyi bulmak diyor ya. İyi çocuklar geldi, horoz tutmayı bile bilmiyorlardı.
Bu hangi yıllar bu? Kaç yıllarda?
Bu bayağı oldu, 15 yıl olmuştur. İnan böyle kısa şortlarla geldiler Ankara'da, iyi bir dövüş yaptılar, iyi bir horozu dövdüler. Hatta ben orada sordum abi bunlar kim işte, hiç ben tanımıyorum, görmedim diye. Ya dediler bunlar Bodrumlu. İşte zengin çocuklar almışlar horozu, gelmişler dövüştürüyorlar abi. Parası olan da alabiliyor. Alıyor güzel horozu, bulabiliyor yani. Şimdi daha çok maddiyata dayalı. Eskiden yine bu kadar değildi.
Hani orada o çocuklar şey yapıyormuş herhalde. Su arasında bir kovaya daldırıp çıkarıp
Evet evet, suya girmeyi bile bilmiyorlardı ama Ankara'nın en güzel dövüşlerinden birini yaptılar. Ben isim olarak bilmiyorum ama belki hatırlayan arkadaşlar varsa onlar yorum yapabilir.
baş kupayı aldılar.
Bodrumlu demişlerdi. Evet, en iyi dövüşü yaptılar. Kazandılar o zaman.
Maşallah. Demek ki hayvan çok kalite olunca bir şekilde oluyor diyorsun.
Olur. Olur. Çok kalite oldu mu abi zaten o elinden geleni yapıyor.
Evet abi, aklıma geldikçe soruyorum. 1997'de Herekeli Feridun'un Bilgisayar adlı bir horozu çok gündeme gelmiş. Ondan bahsedebilir misin bize?
Evet. Gündeme gelme meselesi değil de hani benim hayatımda izlediğim en güzel horozdu. Yani o zamanlar diyeyim bizim buralarda 500 lira dövüş ben görmedim, yarış görmedim. O hayvan 4000 lira gibi bir paraya o zaman yarıştı. Yani 3 kilo 100 gramdı tahminim. Yani hiç unutamadığım hayvanlar arasında. Çok güzeldi yani. Feridun abi de güzel, kendi de değerli bir abimiz. Yani güzel hayvandı. Hayatımın hayvanıydı. Ben yani çok akıllıydı.
Seni etkileyen kısmı neydi en fazla yani?
Çok akıllıydı. Yani Hint horozunun o kadar akıllısını çok görmedim. Güzeldi. Zaten ismine de bilgisayar diyorlarmış. Ben bir tek dövüşünü izledim. 11-12. dövüşüydü. Harika bir hayvandı. Yani söyleyeceklerim de bu kadar. Bana göre kötü arkadaştan iyidir yani bu hayvan sevgisi.
<laughs> Evet evet. Abi o zaman şimdi diğer tarafta da Erdal abi bekliyor.
Evet.
Bir de şuna bakalım. Senin bir de güvercinlerin var.
Güvercinimi bunu bizim Mehmet abimiz var, Nizipli. O hediye gönderdi bana. Erkeği yumurtada yatıyor. Kendisi işte dışarıda, biri yumurtada yatarken biri bekler. O gönderdi. Şam'ı deriz biz bu kuşlara. Yani şu an Türkiye'nin en değerli hayvanlarından birisidir.
Maşallah çok güzel. Bunlar ne kuşu oluyor? Hani bir oyun kuşları var.
Bizimki filo güvercinleri geçer bunlar.
Filo güvercin.
Evet.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
Zaman ayırdığın için. Son bir şey sorayım hemen kapatayım.
Rica ederim. Tabii ki.
Bu işin meraklısı çok günden güne daha da artıyor.
Evet.
Yeni başlayacak olanlara çok standart bir soru ama tavsiyelerin var mı?
Tavsiyelerim abim, bunun güzeli değerli. İyisini arasınlar. İyisini bulmaya çalışsınlar. Kötüden bir şey olmaz. Yani merakla az olsun güzel olsun.
İyi iyiden çıkacak.
Yani azıyla uğraşsınlar önce. Hani başarı sonra gelir. Güzelini bulup iyi bakarlarsa devamı gelir. Yani şu anda piyasa kötü. İşte maddecileri, şunları bunları çok kötü durum. Yani buna bulaşmaları kötü arkadaştan iyidir.
Arkadaş çevresini iyi seçsin. Evet.
Tavsiye ederim yani. Hayvan beslemek zaten insanı rahatlatır.
Çok doğru, çok doğru diyorsun abi.
Yani güzel şeyler.
Her şey bir yana bak burada geldik seninle tanışma fırsatı bulduk.
Evet.
O dostluğu yeter zaten.
Evet. Aynen öyle.
İsmail abi sana da çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim abi.
Misafir ettin bizi.
Ha, gençlere bir tavsiyem daha var. Hayatta büyüklenmesinler. Ben bilirim demesin. Büyük küçük sözü dinlesinler. Adam kendinden iyi anlıyorsa horozdan, şeyden iyi anlıyorsa mutlaka dinlesinler onu. Ben bilirime gitmesin.
Ya biz de hepimiz büyüklerimizden öğrendik zaten.
Anca böyle öğrenir yani.
Hiç kimse bunu doğuştan bilemez.
Tabii tabii ki.
Yani tabii ki büyüklerini.
Anca böyle öğrenir.
Usta çırak ilişkisi gibi.
Ha.
Evet. Yani
Yani yaşı küçük olsa da kendinden iyi anlıyorsa onu da dinlesin.
tabii ki.
Doğru diyorsunuz abi.
Ha.
Bu arada videoyu kapatmadan söyleyeyim. Yunus abinin de selamı var size.
Aleykümselam. Siz de ona çok selam söyleyin.
Bizden de Türkiye'ye selam.
Sağlık memuru Yunus abinin. Daha birçok arkadaşın selamı var. Zonguldak'tan Ahmet Sevimli'nin,
Aleykümselam kardeş.
Allah razı olsun.
Salih abinin. Tek tek hepsinin ismi aklımda kalmıyor. Kusura
Bizden
Evet.
bakmasınlar.
de herkese selam.
Teşekkür ederiz. Biz de onlara selam
Türkiye'ye selam olsun.
Aleykümselam abi. Çok teşekkür ediyorum.
yolluyoruz.
Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.